Bak G T A Kurtlar Vadisi'ne özel hemen giyindim geldim. Neyse o değil de inşallah bilgisayara virüs bulaşmamıştır ya. yüz tane şey indirdim bak. Ve oyun açılsın denemedim. İlk defa deniyorum. Eyvah. Nasıl çalışmıyor? Ne yapacağız? Abi hayır ya. Bir kere daha deniyorum ne olur. Kes. Ama ekran çok küçük. Niye öyle? Ayarlar. Görüntü bin seksen. E ses yok. Ses donanımı yok. Nasıl ses yok ya? Bir dakika. Oy, yükleme ekranını gördünüz mü? Abi mouse çalışmıyor şimdi. <laughs> Oyunda ses yok. Hemen çözeceğiz. Hemen. G T A Vice'de mouse hareket etmiyor. Dümdüz yapıştır.
Hoş geldiniz videoma.
Eyvallah, hoş bulduk kral.
Bugün e, çocukluğumuzun da sevilen oyunu G T A Vice City'de ve e, bu link benim e, videomun altındaki yorumlarda.
Öyle öyle. Yandık ya. Yine bir link daha indirecek ya. Abi virüs bulaşacak artık. yüz tane şey indirdim. Yapmayın şunu ya.
Evet arkadaşlar, G T A Vice'nin üstüne sağ tıklıyoruz. Sağ tıkladıktan sonra özellikler, özelliklerden sonra uyumluluğa basıyoruz.
Uyumluluk.
Gibi Windows yedi gözükecektir.
Ben biliyorum onu, biliyorum.
Ondan sonra Windows doksan sekiz Windows Me'ye basıyoruz.
Windows X P Service Package. Kötü oldum, farklıymış. Seni de kırmayalım, deneyelim. doksan sekiz bak. Olmazsa videona dislike atarım dostum, haberin olsun. Mouse sorunu düzeldi mi? Mouse sorunu da düzelmedi. Ya sabır. Ya sabır. İki kişinin bildiği sır değildir. Bu video çok bilgili gözüküyor. Bunda kesin çözüldü. Kesin çözüm diyor bak, kesin. Al indirdim virüsü, al. Al yeter artık, indiriyorum al. G T A'nın olduğu klasöre geldim. Virüsümü açtım. Geldim içine attım. Devam dedim. Kesin çözüm dedi ya. Bana garantisini verdi onun. Bakalım.
Ben ne sana taparım ne seni ararım.
İşte bu. İşte bu. Kesin çözüm. Kesin çözüm. Ses donanımı yok hatası. Bakalım bu kesin çözüm diyor mu? Ses sorunu çözüm yazmış. Kesin dememiş bak. Kesin demediği için.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice diye
Bu çocuk az önce izledik biz bunu. Çözmemişti bizim sıkıntımızı.
gördüğünüz gibi burada ikisi de burada.
Yine mi bir şey indireceğim?
Öncelikle aşağıdaki verdiğim linkleri, linklere giriyorsunuz.
Allah kahretsin, indir. İndir indir. Bunu da indir. Bu video eğer ki on beğeniden az kalırsa bak o kadar şey indirdim. En az on beğeni. En az.
Burada arkadaşlar yapmanız gereken G T A Vice dosyasını da açmanız gerekiyor.
Tamam. Bir dakika, dediklerini yapalım. Kral bu sefer bilgili gibi geldi bak. İki klasörü aldım. Masa üstüne attım. Bakalım eğer ki olmazsa sana öyle söylüyorum. Çok sinirlenebilirim. Hadi küçük parmaklarını yedim hadi. Hadi çözmüş ol bu sıkıntımı. Hazır mısınız?
Kesin çözüm demedi abi, oradan anlamalıydık. Dislike attım ya. Onur Erdem. Dislike attım videona.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Güzel.
Allah!
Türkiye'de asla yapılmamış bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız?
Ne yapacağız?
G T A Vice City veya G T A oyunlarında ses çıkmama sorunları olabiliyor. Bende de oldu. O yüzden G T A
Evet. Kral diyor ki sil baştan yükle diyor. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Yine bana bir şey indirtiyor. İndir abi. beş yüz megabayt mı? Lan oğlum bak sende bir şeylik var ha, şüphelendim. Yorumlarına bakalım. O E'sin sen. Niye? Oğlum ne indirttin lan bize? Bunda sövmüşler. Bunda bir şey var, indirmeyeceğim. Bir şey daha var. Bunu da indirelim. Bunu da indirelim. İndirdim. Hadi lan aslan kardeşim benim, hadi. Hazır mısınız? Ayarlar. Ses donanımı yok. beş yıl öncenin bir videosunu buldum. Vay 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 aslan kardeşim, sen çözersin bu sorunu hadi.
G T A Vice City bir ses bundan sonra sonra dosyalara daha giriyoruz.
Bu çocuk şu anda mitte mitte, sizin haberiniz yok. Hey, çözemeyecek sanıyorsunuz, şimdi bekle bak.
Buraya bir klasör oluşturuyoruz.
Evet.
Bunun adını da
Audio.
ses, yani İngilizce olarak ses.
Yalnız yanlış yazdın onu.
Buradan elli milyar tane dosyayı alıp şöyle biraz bekleyeceğiz arkadaşlar.
elli milyar tane dosyayı alıp. Tamam beklerim. Aynılarını yapacağım lan. Ben sana güveniyorum. En son olmadı var ya, ağzımla yapacağım sesleri ya. Adı Polat Alemdar. Özelliği birçok özelliği var. Asıl önemlisi o sensin Ali. Ailen, sevdiğin herkesi unutacaksın. Ama ama Elif şef, Elif. Elif unut artık. Elif diye biri yok. Unut. Ama kalbim, kalbim şef, kalbim. Oha kırk da kırk beş dakikadır bununla uğraşıyorum. Allah kahretsin. Bilgisayar kasıyor. Oo, biz virüsü yemişiz. Biz virüsü yemişiz. Biz virüsü yemişiz. Biri forumlara yazmıştır elbet. Hiç kimse cevap vermemiş. Çözüm yok. O laf yaptığımız çocuk var ya. Bu çocuk. Masa üstünde şu şey olan. Bu çözdü oğlum, çocuğu dinlememişiz ki. Çocuk iki tane şey atılacak demiş, ben bir tane atmışım. Çocuğu dinlememişiz. Abi ben senin günahını aldım. Onur Erdem. Onur Erdem adamdır.
Selam sana imparator.
Abone oldum, like attım, yorum da atacağım. Helal olsun Onur Erdem. Evet. Sonunda ya. Haydi bakalım. Başlıyoruz hocam. Mouse dönmüyor. Polat Baba geldi beyler, çekilin bakayım. Beyler tanıdınız mı beni? Memati'yi gören var mı arkadaşlar? Hocam niye kimse beni takmıyor? Bu arabalar ne lan? Polat olsa hangisine binerdi? B M W'ye binerdi Polat bence. Görev mörev yok mu ya? Aha! Kendi adamımızı ezdim. Beyler ibreti alem olsun hepinize. Gördünüz mü? Bundan sonra babayı takmazsanız bu. Sonunuz bu. Aslanım sen de koşma etrafta. Gidelim bir Elif'i görelim ya. <laughs> Elif'in yanına gitmeyelim mi peki? Abdülhey'i bulduk galiba. Mitçi bu, Mitçi bak. Ben anladım. Hayırlı nöbetler devrem. Bu ne lan? Oy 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 oy, şu arabaya bak. Böyle.
Ne oluyor lan orada? Bir görev mörev bir şey yok mu ya? Bir şeyler yapalım. G T A Kurtlar Vadisi'nde ne var hiç bilmiyorum bu arada ciddiyle. Daha önce hiç oynamadım. Oha falan nasıl demeyin. Kaldırmıyordu bilgisayar.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Yok mu abi görev? Kurallara uyacaksın abi. Normal iyi bir insan olacaksın bu hayatta. Bakalım göreve girebiliyorsak süper olur bak. Giremiyoruz. Oo, ben oyunda görev görev yapabiliyoruz sanıyordum. Oo! Elif dedim oy. Oo, dur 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 abla dur. Oy oy oy, arabanın hıza bak, arabanın hıza bak. Yanlışlıkla ezdim. Vallahi yanlışlıkla ezdim. Oo, pusuya düştük. Önüme geleni ezdim ya. Buraya giremezler bak. Burası benim mülküm. Özel mülk. Beyler beni koruyun. Beyler babayı koruyun. Sıkın sıkın sıkın. Kime sıkıyorsunuz oğlum? Kimse yok orada. Beyler kendinize sıkıyorsunuz he. Mermi size sekiyor bak. Arkadaşlar. Oğlum kim var aşağıda? Kime sıkıyor bu eşekler? Sizin Allah cezanızı versin. Dayı ben buradayım. Yanlış yere sıkıyorsun sen de. Oğlum bu araba neymiş lan? Birazdan deneyeceğiz. mister Beast mi dedi o? Polis kıyafeti. Bu yeleği elli milyona dikiyorlar. <laughs> Evet. Ama güzel bir araba lazım bize. Oo, motor. Bin motora. Allah. Ufak bir kaza yaptık evet. Oo, polis olarak hemen görevimizi yerine getirelim. Polisimize... Abi ben sana yardım ettim. Ben sana yardım ettim. Ben sana yardım ettim. Yardım yardım. Yok abi yok. Burada adaleti sağlıyoruz. Sosis ve salam. Polisten kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Polisler peşimde. Peşimde polisler. Polisler peşimde. Peşimde polisler. Polisler var her yerde. Her yerde polisler. Polisler her yerde. Oy, bu araba bak. Bu arabayı bir test etmeyelim mi peki? Oy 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 oy. Oo, geldik. Burada ne var hocam? Ee, burada kimse yok. Aslan amca. Kimse yok burada. Lan yeter lan. Delirttiniz lan beni. nine nine one one. nine nine one one. Abicim. Beni bir salın lan. Neredesiniz oğlum size? Neredesiniz? Adamlar ağzıma sıçtı burada. Ya ben sakince oynayacaktım. Yine nasıl ortalık bu kadar karışmış olabilir? Ben sakince oynayacaktım. Sakince oynayacaktım. Siz de izleyin tamam mı? Oğlum siz burada izleyin tamam mı? Abiniz burada dövüşsün. Siz burada izleyin tamam mı? Ağaç gidiyor lan, ne oluyor oğlum? Topunuza sıkacağım. Bunlar hep uyarı ateşi. Nefsi müdafaa. <laughs> Abi Polat suç mu işlemiş ya? Ne yapmış Polat ya? Ne yapmış abi? Suç mu işlemiş abi? Beyler bana sıkıyorlar. Ulan kaçıyorsunuz mu? Polis abi bir saniye, ben bir şu adamlarımı öldüreyim de. Sizin Allah cezanızı versin. Sabahtan beri ben bu oyunu mu çözmeye çalışıyorum be? Zaten açılmıyordu. Zaten açılmıyordu. Canım çıktı lan benim bu oyunu açana kadar. Yakarım lan arabalarımı da yakarım. Evi de yakarım. Kurallara uyacaksın abi. Normal iyi bir insan olacaksın bu hayatta. Vay be Memati. Sen de biz kaldık. Bir de bu eşek var. Dur şunu da döveyim de. Bir tane götüne götüne vuracağım seni. Götüne götüne vuracağım. Tank mı? Ne oluyor lan?
Allah, duvar varmış. Çok mükemmel bir video oldu gerçekten ya. İnanılmaz. Ben sakince bu oyunu oynamak istemiştim. Bunlar niye oldu ha? Haritaya bakmaya bile gerek yok bak. O kadar ezberimde. Ufak bir kaza. Motorcu haklı ama bence. Bence motorcu haklı. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye bak. Abi bir saniye bir konuşabilir miyiz? Belki teslim olacağım ya. Bak tank beni ne yapıyor ya? Tank ne yapıyorsun ya? Abicim bir durun. Abi durun, şu aracı patlatmayın. Bu arabayı patlatmayın. Oh be. Huzur ya. Bir daha polislere bulaşmayacağım. Şaka ya. Vallahi şaka olması lazım böyle bir şeyin ya. Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu. Acil bir işimiz var. Aç yolu. O ne lan, kaykay mı sürüyor? Yolu açın, yolu açın. Fermuar sistemi. Vay vay vay, arabaya bak ya. Tabii ya. Zenginsiniz ya. Ne oldu, müzik yasağı mı geldi? Alo. Niye ses yok? Abi niye ses yok? Ter Tolls. Böyle G T A olmaz olsun. Kapat şunu ya.